Efendim cümleten selamlar. Keyfiniz yerinde diye umuyorum. Benim keyfim gayet yerinde. Neden? Çünkü İsmail Kartal'ın bu sene sıfırdan kurduğu, hani geçen seneki Jesus takımıyla ne kadro olarak ne oyun tercihleri, oyun sistemi anlamında, taktik, plan, sahada gördüklerimiz anlamında hiçbir benzerliği olmayan yüz seksen derece farklı bir takımla bayağı beyaz sayfa ile sıfırdan kurduğu takım her kulvarda yoluna devam ediyor. Kazanarak devam ediyor. Her kulvarda lider şekilde devam ediyor. İstatistiklerde açık ara lider. Yani en çok gol atan takım. Avrupa'nın en çok gol atan takımı. En çok X G yaratan, en çok gol pozisyonuna giren, en çok asist beklentisi yaratan, bütün orta saha oyuncuları, hücum oyuncuları, bütün istatistik listelerinde en tepelerde olan, rakiplerine en az gol pozisyonu veren, hani istatistiklerin dışında oyuna baktığın zaman da bugün işte B takımıyla sahaya çıktı Fenerbahçe Kupa'da Antep deplasmanda ve B takımı ile memleketin en zor deplasmanlarından bir tanesinde çok zor bir zeminde sert oynayan bir rakibe karşı rahat rahat maçın hiçbir anda bizi korkutmadan galip geldi döndü. E keyfim yerinde. Yani sıfırdan bir takımın böyle bir performans kurması, ilk senesinde herhangi bir büyük takımın böyle bir performans ortaya koyması çok nadir gözüken bir şey. Sizlere zaman zaman anlattım, hani işte benim burada bir Liverpool tayfam var. Çoğunluğu işte İrlanda göçmeni falan olan Kanadalılar. Mesela onların çoğu benim yüzümden Fenerbahçe takip etmeye başladılar. Skorlardan veya özetlerden de olsa. Mesela adamlar sürekli te- tebrik ediyor beni. İşte çok iyisiniz bu sene bilmem ne falan diye. Çünkü yabancı gözle bakan birisine bu Fenerbahçe'nin hani büyük bir taraftar kitlesi tarafından beğenilmediğini ve sürekli eleştirildiğini anlatmak çok zor. Her şey güzel gözüküyor uzaktan bakınca. Bu arkaya yazdığım yazıyı da o yüzden kendim için yazmadım. Ya benim diyorum ya, keyfim gayet yerinde. Bugünkü maçtan da gayet keyif aldım. Futbolu izlemeye çalışan, futboldan keyif almaya çalışan bir adam olarak tabii ki futbol hakkında yorumlayacağım şeyler var. Ama e, keyfim yerinde. Bu arkadaki yazıyı bir grup Fenerbahçe taraftarı için yazmak zorunda kaldım. Çünkü maçtan sonra konuşulanlara inanamıyorum. Ben hala da niye şaşırıyorsun, sürekli bunu tekrarlayıp duruyorsun, her maç sonrası aynı muhabbet diyeceksiniz ama yani şaşırmamak elde değil. Bakın, bir grup Fenerbahçe taraftarı ne olursa olsun, yani bunlar eskiden sadece puan kayıplarında, yenilgilerde falan ortaya çıkarlardı. Şimdi artık galibiyetlerden sonra bile sürekli ortadalar. Yani her maçı sadece olumsuzlukları görmek ve sadece şikayet etmek, sadece hani eleştiri kelimesini de kullanmıyor ama eleştirinin içerisinde olumlu eleştiri de vardır çünkü. Eleştiri bir, bir, bir nevi yorumlamaktır olanı biteni. Bunların yaptığı eleştiri değil. Ne olursa olsun şikayet etmek, bağırmak, çağırmak ve isyan etmek üzerine ve sadece olumsuzu görmek üzerine maçların önüne, işte ekran, ekran karşısında, stadyumda, tribünde falan e, yerini alan bir grup Fenerbahçe taraftarı var. Sadece olumsuzu, sürekli şikayet edecek bir şeyler buluyorlar. Gidenden, gitmeyenden, gelenden, gelmeyenden, sahaya çıkandan, çıkmayandan, hani kim oynasa şikayet ediyorlar, kim oynamasa şikayet ediyorlar falan. Bugün de maç sonrası yani hani Fenerbahçe'yle alakalı olumlu konuşulacak bir sürü şey var. Bir defa en başında Fenerbahçe diyorum ya B takımıyla sahaya çıktı. Ben hani alternatif oyuncular terimini kullanmayı e, daha çok seviyorum. Yani yedek kadro falan değil bu. Her an hazır durması gereken, yeri geldiğinde ilk on birin, ilk on birdeki oyuncuların yerini dolduracak, onlar alternatif olması beklenen oyunculardan kurulu bir kadroyla çıktık bugün sahaya.
Eksikler, sıkıntılar var, sahada olan şey var, olmayan şey var. Ama hani diyorum ya, alternatif kadro, B kadrosu Antep karşısında ve as kadrosuyla sahaya çıkan bir Antep ve çok motive bir Antep ve bayağı da agresif oynayan bir Antep karşısında çatır çatır oynadı. Maçın hiçbir anda ben Antep penaltıyı gole çevirseydi, bir bir olsaydı dahi çok rahattım. Çünkü çok net bir oyun vardı ortada. İkinci yarı sallantıda onun nedenleri var. Saha çok kötü. Takım biraz rölantiye aldı olayı. Yani iki sıfır olmasaydı skor belki öyle olmazdı. Ama hani oyunla alakalı da bazı nedenler var. Bahsedeceğim zaten birazdan. Bu kadar rahat bir maçtan sonra kalk mesela Kent yaygarası koptu. koptu. Yani çok aklı başında insanlardan tweet atanlar, bana özelden dönenler falan da var. Böyle herkes bir ya Kent niye oynamıyor falan diye. Ya arkadaşım bakın şimdi birkaç şey var bununla alakalı. Anlamakta çok zorlanıyorum. Neden, neden bu yaygaranın koptuğunu anlamakta zorlanıyorum. Bakın bir, Kent belli ki planlarda yok. Yani bunu bir kabul etmemiz lazım. Neden öyle, neden değil falan bununla alakalı eleştireceğim şeyler var. Yani mesela bunun iletişimi doğru yapılmadı. Hiçbir şeyin iletişimi doğru yapılmıyor. Keşke yani İsmail Kartal da çok e, klasik bir hoca tipi. Biraz daha böyle basında ilişkisi daha iyi olan bir hoca olsa, basında sohbet etmeyi seven bir hoca olsa da keşke bunun desteğini de alsa. Hani halkla ilişkiler, P R desteği de alsa. Biz hani hangi oyuncu neden oynamıyor kısmını öğrenmemizde sakınca olmayacak şekilde öğrensek az buçuk içimiz rahat etse. Hani kimler planda, kimler planda değil falan. Bu, bu çünkü bu yönetilebilecek bir şey. Şimdi Kent'le alakalı hiçbir açıklama yapmıyor. Kadroda oralara gidiyor ve oynatılmıyor, ısınmaya bile çıkmıyor olunca bir kısım taraftar niye alan diye soruyor ama ya güzel kardeşim bak bu adam bir planlarda yok. Yani ben oynasaydı bugün şaşardım. Planlarda olmasının ötesinde yani ne çabuk unutuyorsunuz. İki gün önce transfer oluyordu bu adam. Transferi yani şeyden son saniyede döndü. Gidiyordu. İmza aşamasındayken döndü. E transfer görüşmeleri yapmaya gitti. Yani bir süredir takımla birlikte adam gibi idman yapmıyor. Yani bu adamın nasıl oluyor da sahaya çıkmasını bekliyorsunuz? Yani peki niye kulübede? E, sözleşmeli oyuncun abi. E, sözleşmeli oyuncun ve işte kulübede boş e, sandalye var. Altyapıdan çocuklar dolduracağını, hani aman arka arkaya bir şey sakatlıklı olur, bir terslikli olur, sahaya iki dakikalığına birisini atmam gerekir. Hani Crespo da neticede gitmeden iki üç gün önce sahaya çıktı. İhtiyaç duyuldu. Yani bunların iletişimi doğru yapılmıyor. Bu dedikodulara, bu rahatsızlıklara mahal vermeyecek şekilde bu olayları anlatmak mümkün. Bu konuda Fenerbahçe eleştirebilirim belki ama Kent niye oynamıyor diye eleştirmek şu anda bana saçma geliyor. Çünkü planlarda olmayan bir adam. Bu belli yani. Bunu artık kabullenmemiz lazım. E, gidiyordu herif. Yani gidiyordu. Son anda kaldı. Yani. Şimdi oynamıyor. Kim oynamasa onunla ilgili. Lincoln. Lincoln'u ya çok seviyorum. Anlattım da size burada. Kalsaydı keşke, hay Allah gitti üzüldüm falan filan dedim. Ümidim vardı adamla alakalı. Ama ne kadar gördünüz abi. Lincoln bir sene oynamadıktan sonra işte bir maçta çıktı. Çok dandik bir maçta azıcık bir oynadı. Herkes Lincoln'cu oldu birden. Yani bak kim oynasa çöp oluyor. Kim oynamasa badem gözlü oluyor. Gidenlerin hepsi badem gözlü. Ve ya sürekli olarak negatif bir şeyler arıyoruz. Sürekli isyan edecek bir şey bulmaktan vazgeçin. Gözünü seveyim, bu kadar olumsuz bir atmosfer içerisinde bu takımın bu halde olması hakikaten takdire şayan. Şimdi maçla alakalı mesela ne konuşulabilir?
Bana çok keyif veren bir şey. İlk yarıda çok güzel bir oyun var. İkinci yarıda oyun durdu. Bununla alakalı da şunu yazdım. Bence en ana sebep. Yani takım biraz rolantiye aldı. Saha çok kötü. Sahanın çok kötülüğünden bu defa takım da bahsetti. Arka arkaya biz hem Tadic'in hem işte İsmail Kartal'ın sahayla alakalı söylediklerini gördük, duyduk. Bonucci sahadan şikayet etmiş. Adelem ağrıdı demiş. Şimdi o sahada koşmak, top kontrolü yapmak falan çok zor. Fenerbahçe gibi top oynamaya çalışan bir takım için daha da zor. Şimdi bunların hepsi etken. İkinci yarıda biraz oyunun düşmesinde. E, rakip, futbol rakiple oynanan bir şey. Rakip çok motive sana karşı. İkinci yarı bir acaba diye bir yüklendiler bir yirmi yirmi beş dakika. E bunun dışında şu var. Batshuayi'yi çok seviyorum. Yani bunu da mesela Batshuayi'ye haksızlık ediyorum falan eleştiri, eleştirileri geliyor bazen bana da. Bak Batshuayi Fenerbahçe'ye transfer olduğunda sizlere, sizlere derken bu YouTube videolarında beni izleyen insanlara Batshuayi'yi savunuyordum. Niye? Çünkü camianın büyük bölümünde ya Beşiktaş'ın attığı adamı biz aldık falan diye bir yaygara vardı. Batshuayi'yi beğenmiyordu insanlar. Ben de hani Batshuayi'nin o Jesus oyununa ne kadar uygun bir adam olduğunu, Batshuayi'nin işte Beşiktaş'ta yanlış kullanıldığını, Fenerbahçe'de tam tersine yıldızlaşacağını falan filan anlatmaya çalışıyordum. Nasıl bir oyuncu olduğunu falan. Batshuayi çok iyi bir adam, çok değerli bir oyuncu. Bugün de attığı gollerle de, işte penaltıyı kullanma şekliyle de, attığı golde bulunduğu yer, pozisyona girişi, gol dışında yaptıklarıyla falan da ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu gösterdi. Zaten hep gösteriyor senenin başından beri de. Fırsat verildiği anda gol atıyor. Yani oynadığı dakika başına en çok gol atan forvet galiba ligde şu anda. Yanılıyorsam düzeltin, dönüp bakmayacağım şimdi. Çok değerli bir adam Batshuayi. Ama aynı zamanda gene bugünkü maçta o ikinci yarıda bir yirmi yirmi beş dakika falan top, topa değmedi Batshuayi. Şimdi istatistikleri arıyorum. Kupa maçlarının istatistiklerini bulmak çok zor bu arada. Bileniniz varsa söylesin. Yani işte ne SofaScore ne WhoScored nokta com falan, yani hiçbir sitede şey bulunmuyor kupa maçları. Lig maçlarının detay istatistiklerine ulaşmak daha kolay. Kupa maçları yok. Bulamadım ama bak bir yirmi beş dakika Batshuayi'nin ayağına topun değmediğinden eminim. Neden? Çünkü topu Batshuayi'ye götüremedik. Ama bu neyi gösteriyor? Hani Batshuayi çok değerli bir oyuncu olduğunu gösterdi. Aynı zamanda Dzeko'nun bu takım için ya da Dzeko tipinde diyeyim hadi. Yani adamcılık yapmıyorum. Dzeko tipinde bir işte bağlantı oyunu oynayabilen, orta sahaya gelebilen, kanatlara deplase olabilen, alan açabilen, top indirip arkadaşlarına pas istasyonu olabilen, pas opsiyonu sunan arkadaşlarına, oyun kurulumunda e, vazife alan falan bir pivot santrfora ihtiyacı var Fenerbahçe'nin bu oyununda. Bütün oyunun temel direği bu. Dzeko o yüzden çok önemli Fenerbahçe'de. O yüzden Dzeko tipi forvet diyorum. Şimdi bu olmadığı için biz topu ileriye getiremedik, ileride tutamadık. İleride, ileriye getirip ileride tutamadığımızdan Batshuayi'yle top gelmedi. Yani kısır döngüye giriyor biraz iş ama Batshuayi'yle top gelmeyince Batshuayi etkisiz kalıyor. Ve hani hep söylüyorum ya, Dzeko kaçırdığı gollerle bazen eleştiriyorsunuz ligin en çok gol atan adamını. Ya kaçırdığı gollerde o topun oraya gelmesinin sebebi de Dzeko. Şimdi sahada iyi, diri bir Dzeko ya da Dzeko tipi bir forvet olsaydı maçın ikinci yarısında biz Antep'ten o ikinci yarıdaki yirmi yirmi beş dakikalık baskıyı yemezdik mesela. Şimdi bunlar hani oyunu Önyargısız bir şekilde izleyen insanın görebileceği şeyler. Bu bir Batshuayi eleştirisi mi? Hayır değil. Yani bu bir Dzeko övgüsü ya da Fenerbahçe'nin oyunuyla alakalı bir tespit. Bu oyunda Batshuayi tek santrafor oynamaz. Adam o kadar değerli ve o kadar bitirici bir adam ve pozisyon bitirdiğimiz anlarda, hücum bitirdiğimiz anlamda, anlarda o kadar etkili ve değerli bir adam ki işte nöbetçi golcü olarak çatır çatır gol atıyor. Kadroda kalsın mı? Ya bak sene başında yüzü asıktı, tavır yapıyordu falan. Bu yedek golcü rolünü benimsediyse ve işte takımla ilişkisi gayet güzel gözüküyor, yüzü gülüyor falan. Bu şekilde devam edecekse kalsın tabii ki. Ama piyasası varsa satalım, Dzeko'ya yedek alalım diyordum ben. Batshuayi kalsın. Böyle kalk, böyle kalıp oyuna girdiği anda da golünü atacak falansa eğer, bundan mutsuz olmayacaksa eğer, ya tabii ki kalsın adam. Başarılı takımda da kalmak ister herkes. Ama bu mesela şunu değiştirmiyor. Bizim hala da Dzeko'nun işte formdan düştüğü, yorgun olduğu falan zamanlarda pek çok maçta bir Dzeko yedeğine ihtiyacımız var ve Batshuayi yedek değil. Yani daha net nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Bu maçta hani Batshuayi hem de yerini gösterdi hem de Dzeko'nun ne kadar önemli olduğunu gösterdi aynı anda. Ve hani e, öte yandan mesela benim çok umutla bugün televizyon karşısına geçtiğim, böyle seyretmek için böyle hani gözümü dikip de özel seyrettiğim bir Zajc var. Neden? Çünkü kadrodaki pek çok adam gibi aynı şey, benzer şeyleri değişik nedenlerden Mert Hakan için de hissediyorum mesela. Yani as değil ama işimiz düşecek. Ya bak bugüne kadar bu adamlar kaç, kırk tane maç yaptılar. otuz beş tane maç yaptılar galiba şu ana kadar daha. Şubat ayının ortasındayız. Daha bir sürü maç var. Konfederasyon Kupası'nda da, Federasyon Kupası'nda da sonuna kadar gideceğimizi varsayıyorum. Ve bu yoğun tempoda rakipler de bizim oyuncuları sakatlamak için sahaya çıkarken, Futbol Federasyonu işini çok iyi yaptığı için böyle bombok sahalarda oynuyorken falan kadrodaki her oyuncudan verim almamız lazım bence. Ve hani Zajc bak gitseydi üzülmeyecektim sene başında ama kalmasını da size şöyle açıklamıştım. Yani hani orta sahanın göbeğinde oynayan bir adam için gole ve işte gol ve asist katkısı bu kadar yüksek bir adamı kolay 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 bulamazsın Avrupa'da. Hani rakamları çok iyi Zajc'ın bu seneye kadar. Elindeki adam bedava kalıyor. Hani bonservis ödemiyorsun. Bonservis almaya kalksan bu istatistiklerle çünkü minimum beş altı milyondan başlar. Kalmasında olumlu demiştim. Ama olmuyor. O yani bugün de mesela bir, bir ümitle bekliyorum hani. Hadi be abi bir toparlanalım inşallah çünkü işimiz düşecek. Yani bir maç iki maç da olsa işimiz düşecek. İşimiz düştüğünde iş yapsın Zajc istiyorum. Ama mesela bugünkü maçta benim tek hayal kırıklığı hissettiğim, tek canımı sıkan adam Zajc. Onun dışında herkes vazifesini yapsa, yaptı. Evet, Mert Hakan da dahil mesela. Mert Hakan hani hep burada konuşuyoruz ya. Evet, acayip bir gol kaçırdı, gene pas hataları yaptı falan. Ama çok çalışkan. Yaptığı pas hataları dışında mesela İrfan'la acayip güzel bir ortaklık kurdu. Özellikle ilk yarıda sağ kanadını felç ettiler rakibin. Çok güzel kullandık o sağ kanadı. Ve Mert Hakan bunun başrol oyuncularından bir tanesiydi. Yani kaçırdığı goller, bir iki tane pas hatası dışında Mert Hakan muazzam bir maç oynadı bence. Bu takımın iyilerinden bir tanesi. Ama hani takıntılıyız. Bak çok iyi dönemlerinde Selçuk Şahin de sürekli itin götüne sokulurdu. Mehmet Topal itin götüne sokuldu falan. Yani bazı oyuncular vardı böyle her zaman kurban bellenir.
Mert Hakan o. Krunic de öyle olacak. Söylemiştim zaten size. Ama yani şimdi bak bu adam as oyuncu olmasın, olamaz. Yani Fenerbahçe orta saha rotasyonu içerisinde çok az şans bulacak belki. Ama kadroda bulunmasında fayda. Bu kadar özveriyle oynayan, bu kadar da Fenerbahçe aşkıyla dolu adam yani. Bence kadronun çok değerli parçalarından bir tanesi. Herkesten as olmasını bekliyoruz biz. Değil yani. Gitsin hemen çöp. İrfan Can Eğribayat'tan bir bahsetmem lazım. Geldiği günden beri çok sevdiğim bir tip, çok sevdiğim bir karakter. Yedek kaldığı için sorun çıkarmıyor. Her zaman kendini hazır tutuyor. Bir, çok ciddi profesyonel, yetenekli bir kaleci. Bana acayip güven veriyor genel olarak. Ve hani bugün de tweet attım, attığıma pişman oldum ondan sonra. Dedim ki yani İrfan Can Eğribayat'ı tebrik etmek lazım. Hani adam şeyi dedirtiyor insana. Ya Livakovic'e çok iyi bir teklif gelse, hani iyi karda satacak durumda olsak hani içimiz rahat bir şekilde Livakovic'i satabiliriz. Çünkü İrfan Can'a kaleyi emanet edebiliriz. Bunu dedirtiyor insana falan dedim ben. Biraz böyle şakayla da karışık İrfan Can'ı övmek için. Dediğime pişman oldum çünkü sonradan gördüm sosyal medyada Livakovic boklaması da varmış. Yani İrfan Can Eğribayat işte penaltı kurtardı. Bir tane de uzaktan şut kurtardı falan. İyi bir maç oynadı ya. Hemen millet ya İrfan Can oynasın, Livakovic zaten çöp, niye para verdik falan başlamış. Diyorum ya abi hani videonu açarken söyledim bak. Sürekli birisini överken bile diğerini boklamaya ihtiyaç duyan böyle bir acayip negatif bir Fenerbahçe taraftarı ortaya çıktı. Böyle hayat geçmez. Zeminle alakalı en sonunda futbolcular da konuştu dedim. İsmail Kartal da konuştu. Yani Türkiye'de bir futbol federasyonu olsaydı ilk eğilmesi gereken konulardan bir tanesinin bu olduğunu bilirdi mesela. Hani ligin marka değeri falan diyorlar. Marş besteleteceğiz. Yok web sitesini bilmem ne yapacağız falan diyor şuursuzlar. Halbuki ligin marka değeri bu işte. Yani bu ligde düzgün futbol oynanmasını istiyorsan önce zeminleri düzgün yapman lazım. Malzemen düzgün olacak ki ortaya düzgün bir yemek çıksın. Yani futbolun ana elementlerinden bir tanesi, ögelerinden bir tanesi sahaya. Ve biz bayağı balçık, delik deşik, adam sakatlayacak sahalarda top oynamaya çalışıyoruz. Ee, rakipler top oynamaya çalışmayan, top oynanmasını isteyen, sahada top oyunda kalmasını isteyen takımlar zaten. Onların ekmeğine yağ sürüyor. O yüzden Anadolu takımlarının bazen birbiriyle yaptığı maçlar böyle hani eziyet haline geliyor, işkence haline geliyor, seyredilmiyor. Çünkü futbol oyna, zaten futbol oynamaya niyeti olmayan iki takım bir de futbol oynanmayacak zeminde oynuyorlar. Şimdi marka değeri ise bunu düzeltiyor olman lazım. Futbol Federasyonu umurunda değil maalesef bu. Ama bak hani zeminden falan şikayet ediyoruz. Hiçbir hareket olmadı. Ankara Gücü'ne Murat Aşık'tan dinledim. Sonra bakındım. Ankara Gücü'ne e, uyarı gitmiş. İki hafta sonra Galatasaray'la maçları var. Kendi sahalarındaki ilk maçları Ankara Gücü'nün Galatasaray'la. Ve Galatasaray maçı öncesi demişler ki sahanızı gelip zemininizi gelip bir inceleyeceğiz. Şimdi Ankara Gücü'nün seyircisi cezası vardı yanılmıyorsam. Seyircisi cezası bitiyor. Galatasaray maçıyla birlikte seyirci gelecek beş maç sonra mı ne ilk defa. Ve o maçı bak başka statta oynatacaklar. Şimdi Fenerbahçe bu kadar kötü zeminlerde arka arkaya maç yaptı. Fenerbahçe oyuncuların canı can değil. Bu hafta sonu galiba bir ikincilik maçı oynanıyor orada. Gençler Birliği'nin maçı oynanıyor. Gençler Birliği oyuncularının canı can değil, o zeminde oynayacaklar. Ama Galatasaray o sahaya gitmesin, hem seyirci gelmesin, hem hani Ankara Gücü'nün ev sahibi avantajı kalmasın, hem de Galatasaraylı oyuncular daha güzel zeminde oynasın istendiğinden o sahayı değiştirmeye niyetli Futbol Federasyonu.
Biz isyan ediyoruz, biz sakatlığı veriyoruz ama Galatasaray'a kıyak geçilecek. Bak görüyorsunuz bunda yani Galatasaray çok büyük ihtimalle Başakşehir'le oynuyorlar. Ardından Sparta Prag'la oynuyorlar İstanbul'da. Sonra Ankaragücü deplasmanına gidecekler de Ankaragücü deplasman olmaktan çıkacak büyük ihtimalle. Ve bunu ligin ilk yarısında da seyrettik. Şampiyonlar Ligi'nde ne zaman zorlu bir deplasmandan dönseler bir bir şeyler oldu. Hakemler böyle bir sardı sarmaladı. Kartlar çıkmadı. Rakiplerin penaltıları vermedi falan, böyle bir kolay geçti Galatasaray oraları. En sonunda hatta işte benim fikstür şekisi diye adlandırdığım o Sivas maçının ertelenmesi, Galatasaray'ın bir ekstradan dinlenmesi olayı yaşandı Aralık ayında. Ve şimdi de işte Ankara, Ankaragücü'nün e, sahasında oynanmayacak o maç büyük ihtimalle. Helal olsun, zemin konusunda eğilmeye başladı Futbol Federasyonu Galatasaray'a fayda sağlamak için olsa bile. Neyse, çok kısa bir kupa maçı muhabbeti yapayım diye geçtim kamera karşısına. Ee, umarım benim bu gördüğüm rahatsız, sürekli negatifliği görmeye çalışan, maçtan sonra ama Kent ama bilmem ne ama Livakovic falan diye sadece eleştiri ve işte o niye gitti, bu niye oynamıyor falan e, yaygarası yapan taraftarlar benim gördüğüm kadar çok değildir diye umuyorum. Umuyorum B takımıyla kupada da rahat rahat yendik geçtik. Her alanda lideriz. Takımın alternatif oyuncularının bile çoğu hazır olduklarını, görev aldıklarında idare edebileceklerini gösterdiler falan gibi, hani olumlu yönden bakmaya çalışan Fenerbahçe taraftarı daha yüksek, daha, daha yüksek sayıdadır diye umut ediyorum, umut etmek istiyorum. Ve e, hani çünkü hakikaten bu takım bu kadar negatifliği hak etmiyor arkadaşlar ya. Yazık günah yani. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize saygılar, selamlar.